La Mustafa, oğlum bunun içine para nasıl atılıyordu ya? Eviriyorum çeviriyorum girmiyor soykanın malına.
Abi dik koyacaksın dik.
Oğlum baştan söylesene, sabaha kadar sürterdik burada. Aha girdi Allah'ıma. Mustafa rakı var mı la burada?
Abi manyak mısın? Otomatta rakı mı olur ya?
Niye olmasın oğlum? Oğlum bu paramı yuttu ha. Oğlum zaten haftalık 5 milyona çalışıyorum. A 1 milyonu gitti. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını otomatta yiyoruz anasını satayım. O ne la? Mustafa bu ne la? Somun mu ne la bu? Yere gide gel. Kazlı yedik karnımız doydu. Alın la siz yiyin. Acı oğlacılar. Mustafa şunların tekini tut da akşama kesekle. Şerefsizim bunlardan iyi kuşbaşı olur ha.
Abi bunlar sinirli hayvana dikkat et.
Hele dur şunların bir resmini çekin de Instagram'a koyarım. Kızlar böyle şeylerden hoşlanıyorlar Mustafa. Evde besliyorum derim. Yalandan kim ölmüş aminim.
Abi bu hayvanlar sinirlendi ha.
Aa ne Mustafa kaç götü kurtar kaç. Yanlışlıkla birinin bacısının resmini çektim herhalde.
Gel lan buraya.
Bacısı olduğunu ben nereden bileyim abi? Hepsi birbirine benziyor.